Devlet Bütçesi Ünite 7, bir soru bir cevap hazırlayan Yardım Doçent Doktor Tayfun Moğol. Türkiye'de merkezi yönetim bütçe süreciyle ilişkili bir soru. Şöyle, Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda bağlı cetvel olarak aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır? A. A cetveli kısaca. B. B cetveli. C. C cetveli. D. D cetveli. E. E cetveli demiş. Şimdi A cetveli dediğimiz zaman bu bütçe kanununda bir zorunluluk zaten. Nedir A cetveli? Tüm kuruluşların, kamu kurumlarının harcamalarını, ödenek miktarlarını gösteren bir cetvel. Dolayısıyla bu değil. B cetveli gelir kaynaklarını, yani hangi vergiden, hangi harçtan ne kadar gelir elde edeceğimizi, toplam ne kadar gelir geleceğini gösteren bir cetvel. Bu da değil. C cetveli gelirlerin kanuni dayanaklarını gösterir. Örneğin biz gelir vergisinden şu kadar lira gelir elde edeceğiz tahmin ediyoruz dediğimiz zaman bunu hangi kanuna dayalı olarak, ki gelir vergisi kanunu, gelir vergisi kanununa dayalı olarak alacağım. Efendim kurumlar vergisi yasasına dayalı olarak bu kadar gelir elde edeceğim diyoruz. Dolayısıyla bu da cetveller içinde yer alıyor. E cetveli bazı özel ödeneklerin kullanımına ve harcamalarına ilişkin esaslar. Evet, bazı ödenekler özel ödeneklerdir. Diğerlerinden farklıdır. Onların kullanımı ile ilgili farklı durumlar ortaya çıkabilir. Bu da yine bütçe sınıflaması içinde yer alıyor. D cetveli diye bir cetvel yok. Yani devirli ödeneklerin listesi diye bir şey yok. Her bir kurumda, bazı kurumlarda ödenekler mali yıl sonunda kapatılmaz, devreder. Ertesi yıla devreder. Özelliği olan bir ödenek sistemidir. Ama bununla ilgili bir cetvel bütçe kanununda yer almıyor. Yanıtımız D seçeneği olacak.